Evet.
Bir de bana diyorsun Irak'ta olsam daha rahattın.
Neyi?
Irak'ta olsam daha rahatsın diyorsun. Irak'la ne alakası var?
Türkiye rahat durmuyor ki yerinde.
Niye rahat durmuyor?
Bir oraya buraya bobidik bobidik oynuyor. Yerinde de rahat durmuyor.
Ben 70 milyon insanı rehin alırım.
Neyi rehin alıyorsun sen?
Rehin alırım 70 milyon insanı. Benim işlerim çözülecek. Sen imza atmayacak mısın?
İzin alman lazım.
Bak aslanım. İnsan kemiği, omuriliği arkadan oluşur. Anlıyor musun?
Evet, evet.
Kalça deliğinde biter.
Tamam.
İnsanların ruhuyla, şadıyla, mezarıyla, cenazesiyle uğraşma.
Niye?
Devletle, milletle uğraşma. O gördüğün tren rayları bir rayından bir fırlar. Sizi ben bir alaşağı ederim. Ben Pentagon'un da sahibiyim. Hakiki komutanlardanım. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Ha korkmaya, böyle nefesini alıp vermemeye yeminli müşavirlikli diyorum bak ben sana. Anlıyorsun?
Anlıyorum da sen benim farkımda mısın?
Ha. Sen beni anladın.
Ben kimim? Kimim ben kim?
Bana ne kimsin?
Ne demek kimsin ya?
Ben kimseyi tanımam. Ben Allah'tan başka kimseyi tanımam ben.
Niye beni tanımıyorsun? Niye?
Kimseyi tanımam.
Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok.
Yok. Öyle bir dünya var işte.
Var yok öyle bir.
Doğdum doğalı benim diyorum.
Doğdum doğalı da benim o zaman.
Benim ben.
Doğdum doğalı da benim. Bundan sonra ben de seni tanımıyorum o zaman.
Diyorsan anlamıyor. Öyle bir şey yapamazsın ki.
Niye yapamam?
Anladın?
Niye yapamam?
Bu gördüğün hastanelerin Hipokratiyim ben. İnsanların evrim geçirmesi, şişmanlaması, kısalması, uzam senin anlamayacağın şeyler. Anlıyor musun?
Ben bunların eğitimini aldım.
Tıp. Hiçbir sikimde almamışsın affedersin. Anladın? Kimse öyle eğitime giremez.
Ama niye giremez?
Eğitim de veremez, alamaz da, araştıramaz da, insanı ortadan kaldırır, yok ederiz biz.
Kim alır bu eğitimi?
Anladın?
Biz ne yaparız?
Ben bizi sizi anlamam. Ben savaşı da tanımam.
Niye tanımazsın?
10 milyon tane devlet birbirine girmiş. 100 milyonuncu kezdir. Tanımam bak ha. Canınız yanar.
Benim canım yanarsa dünyanın bütün canlarını yakarım ben. Sen beni tanımıyorsun ya.
Tanımam arkadaşım.
Niye tanımıyorsun?
Basbaya tanımam ya.
Ciddiye de almıyorsun.
Almıyorum.
Niye?
Basbaya almıyorum.
Ben o zaman
Sen antipati misin yani?
antipati değilim.
Karşında gördüğün senden üstün olduğu zaman antipatilik mi var?
Antipatilik yapıyorum.
Hazmedip çıkıp gitmeyi beceremiyorsun.
Benden üstün kim var? Benden üstün kim var?
Ya sen üstününü kabul edemedikten sonra sen hayatta başarılı olmamışsın ki.
Ben senin üstünlüğünü kabul etmiyorum.
Sen başarı görmemişsin.
Ben senin üstünlüğünü kabul etmiyorum.
Ne gibi?
Etmiyorum. Sen benden daha mı üstünsün?
Allah Allah.
Sen kimsin? Kimsin benden üstün olacaksın? Boynuz kulağa geçer. Ben bunu defalarca söyledim. Yine söyleyeceğim.
Ne gibi boynuz kulağa geçecek?
Boynuz kulağa geçer.
Bak aslanım, ben senin girdiğin savaşlara ben girmiyorum, anladın?
Kim giriyor?
Ben uzaktan bakarım, çıkar giderim. Biz çok zengin, çok üst düzey yetkili insanlarız.
Niye? Biz fakir miyiz? Biz gariban mıyız?
Tabii.
Niye?
Basbayağı dünya fakirdir.
Anlıyorsun?
Dünya fakir, bir tek sen mi zenginsin?
Biz bak aslanım sen anlamadın konuyu. Ciddi konuşuyoruz burada.
Ben de ciddi konuşuyorum.
Anladın?
Evet.
Ben girdiğim zaman ben tüm dünyada insanlarla gireyim kelleyi alırız. Biz Barbarina 5'iz. Anladın?
Peki benim kellemi alabilir misin?
Herkesin.
Benim kellemi alsan ne olur?
Herkesin.
17 saat sonra dikerler, kendine gelir.
Hayal dünyasında yaşamayacağım. Bitmiştir.
Niye?
Anladın?
17 saat izin veriyorum ben.
Bak Avustralya'dan Amerika'ya, Amerika'dan Avustralya'ya. Orta Doğu, Asya dahil konuşuyorum. Dünyanın arkası dahil konuşuyorum. Sen beni anladın ki mi?
Kimsin?
Anladın mı?
Kimsin anlamadım.
Heh, bitmiştir. Dünyada kimse çıtını da çıkartamaz.
Niye çıkartamaz?
Doğdum doğalı çıkartamıyorum.
Ben çıkarıyorum.
Ben mafyayım.
Ben de mafyayım.
Bitmiştir.
Hayır, bitmemiştir.
Bitmiştir.
Bitmemiştir.
Anladın kim olduğumu?
Şimdi senden daha büyük mafya yok mu?
Sen yok arkadaşım.
Ben varım.
Ben para kullanmıyorum.
Ne kullanıyorsun?
Anladın?
Çip mi kullanıyorsun?
Sana ne kullanıyorum?
Çip kullanıyorsun.
Kullanmıyorum diyorum para.
Bitcoin çipleri kullanıyorsun.
Anladın? Tüm dünya emrimde. Köpeğim.
Dünyayı dolandırıyorsun.
Tüm dünya emrimde köpeğim.
Niye?
Sahibiyim, tamam mı? İster dolandırırım.
Peki benim istediğim adamlar yarın sabah gelecek mi?
Ben buldurturum dedim mi buldurturum.
Yarım saat diyorum, kabul etmiyorsun.
Kim yarım saat?
Yarım saatte bul diyorum adamları.
Ambulans mı lan bu gidecek de alacak 2 dakikada getirecek?
Yok itfaiye.
Allah Allah.
Allah Allah ile olmaz işte. Senin işi çözmen lazım.
Sen adam öldürdün mü yarım saatte silahını temizleyemiyorsun. Biz ayıplamıyoruz seni.
Balistik 15 dakikada hallediyor işi.
Ya bırak bu işlerin yalanını çıkartma ya.
Yalanı malanı olmaz sen.
Sen bir Türkiye insandan bahsediyorsun. Kirletmiş siktir olmuş gitmişler. Irzını namusunu erkeklere kızır kadınlara kadar.
Kim gitmiş ya? Onları yakaladık biz.
Neyini yakaladı?
Yakaladık. Yarım saatte yakaladık onu. Benim adamlarım yakaladı.
Senin adamın da mı var?
Var.
Kim adamın?
NASA'ya kadar benim adamım var.
Ya bırak yalana ihtiyaç yok ya. Ne adamı çoluğu çocuğu bana adam diye gösteriyorsun.
Benim İngiltere'de ajanlarım var. Fransa'da var. Almanya'da var.
Bana bu İş Bankası gibi holding söyleyeceksin adamın.
Söyleyeyim.
He?
Aktaş Holding.
Aktaş kim?
Sait Aktaş Holding'in sahibi, CEO'su. Benim adamım.
Kafa mı buluyorsun?
Yo, niye kafa bulayım?
Sait Aktaş kim?
Televizyonda görmedin mi?
Yok görmedim.
45 tane adam öldürdü.
Ya 100 milyon tane öldürsün. Konu o değil arkadaşım.
Ceza aldı mı?
Ya ben umursamam.
Niye?
Sait Aktaş dediğin kim?
Aktaş Holding'in CEO'su.
Ya CEO kimdir? CEO kimdir?
CEO sahibi.
TCK'sı.
TCK'sı.
Koşturuyor atları.
Koşturuyor. Kodunu biliyor musun?
Ya kodundan bana ne? Bu böyle bir manyak bir şey daha hayatta duymadım.
02 63 34. 02
Saddam'dan daha manyak çıktınız ya.
Evet, daha manyağız. 02 63 34. Bu kodu tanıdın mı sen? 02 63 34. Bu kod sana tanıdık gelir.
Biliyor. Ben hiçbir de bana tanıdık gelmedi.
Nasıl tanıdık gelir? Sertifikada görmedin mi sen onu? Sertifika açık. Yarın o adamlar buraya gelmezse senin başın belaya girer.
Sen Sait Aktaş'ın ne kadar güçlü olduğunu biliyor musun?
Ya ben Saitleri, Mayitleri, Seyitleri ben tanımam.
Neyi tanırsın?
Anlıyor musun? Ben konu farklı bir konu. Siz anlayamadınız konuyu.
Neyi anlayamadık?
Ha, anlayamadım. Ben dünyanın her yerinden kulağından tutar.
Hayır, ben sana yarım saat süre verdim.
Ben dünyada kim olsa Trump'a kadar da Biden'a ben kulağından ya arabayla getirdi. Hakiki mafyayım ulan ben.
<laughs> Ben kimim ya?
Babasıyım, dedesiyim, atasıyım.
Ben kimim? Ben kimim?
Adama ayağımı koydu. Arka ön kapıdan kaputtan mı fırıldı polis göremez.
Ben onu dünyanın arkasından getiririm, altından getiririm, üstünden getiririm.
Sen anladın beni.
Nereden istersem oradan getiririm. Hakiki mafya benim ben. Gerçek Kennedy.
Adam anlamıyor. Arkadaşım siz mafyaya mı bulaştınız, teröre mi? İlk günden beri ne biçim lafları demagoloji yapıyor. Körler okulu mu gönderdi sizi bana? Kim gönderdi? Ben anlamıyorum ki.
Ben şehir hastanesinden geldim. Doktorum.
Nasıl şey arasında? Lan doktoru.
Beyin ameliyatı yapıyorum. Ayaktan damar alıp beyine takıyorum. Beyinden damar alıp oraya takıyorum. Kulaktan zar alıyorum.
Arkadaşım daha kim olmamız gerekiyor ki beğenmiyorsun?
Ben kulak zarıyla tavla oynuyorum. Hep düşeş geliyor. Kumarın kendisiyim.
O konu başka.
O konu başka değil. Sen yarın sabah kaçta adamlar gelecek buraya?
Nereye?
Ya, yarım saat verdim sana. Sen yarın sabah diyorsun. Yarın sabah kaçta gelecek?
Yarın sabah tabii.
Kaçta gelecek?
Sabah 9-10 gibi tamamdır.
Tamam, gelmezse bu işten bela çıkar.
Çıksın.
Çıksın. Çıktığı zaman ne yapacaksın? Nereye kaçacaksın?
Kim kaçıyor?
Sen kaçacaksın.
Ben kaçacağım.
Evet.
Bana diyorsun.
Peşine adam taktım.
Ne saçmalıyor?
Yarın
Saat kaç?
saat 5.
Ya Azrol, cambaz, siz tam Cezayir ha, Cezayir.
Kaç saatin kaldı senin? Senin kaç saatin kaldı?
Anneler, babalar Cezayirli mi ne?
Yok, bizim tam Mısır. Mısır bizim Mısır.
Böyle Mısır, Cezayir, Mısır.
He, piramitleri ben dizdim.
Hadi Mısır da olsun bu işin içerisinde. Siz amma oynuyorsunuz be arkadaşım.
Sen amma oynuyorsun sabah 9-10'da.
Saatle oraya buraya.
Senin şu an kaç saatin kaldı? 19 saatin kaldı. 19 saat 2 dakika sonra adamlar buraya gelmezse ne olur?
Nereye?
Sen o adamları bulacak mısın yarın sabah 9-10 gibi?
Buluruz.
Bulmazsan ne olacak?
Vallahi bu akşam biz sizi bile buluruz.
Nerede bulacaksın? Biz bu akşam toplantıya gideceğiz.
Git nereye gider, cehennemin dibine kadar yolunuz var vallahi.
Yo, biz bugün Uruguay'a gideceğiz.
He. Tüm Türkiye'nin. Tüm Türkiye'nin cehenneme kadar yolu var.
Hayır, Uruguay'a gideceğiz biz.
Sen anladın benim ne demek istediğimi?
Anladım da sen boş konuşuyorsun.
Öyle bir ben buradan öyle bir alarm koyacağım, sen anlayamazsın bile nereden koydum.
Hayır.
He. O caddeden mi gideceğim, o caddeden mi, sen nereden biliyorsun beni?
Neden alarm koyacaksın? Peşinde adam var. Sen hiç arkana bakıyor musun yürürken?
Nasıl? Anlamıyorum ki sen.
Ses duymuyor musun? Dit dit diye. Hiç duymuyor musun?
Ne dittitiymiş bu?
Mobese sesini duymuyor musun? Kırmızı ışığı görmüyor musun?
Mobesaların sahibiyim ben ya.
Polisleri oraya kim koydu?
Üreteniyim, bulanıyım.
Ben adliyenin kurucusuyum.
Hepsini bulanım ben.
Adaleti ben yönetiyorum dünyada.
Ne adaletini yönetiyorsun?
Dünyadaki adalet.
Şikesiz.
Allah Allah.
Senin topu topu 19'san var.
Senin polis tanıdığın var mı burada etrafta? Kimleri tanıyorsun?
Ben hepsini tanıyorum. Polisin kendisiyim ben. Amirleriyim.
Polisleri.
Evet.
Bu polisleri.
Evet, sen benim rozetimi görmedin mi? Göstereyim rozetimi.
Sen benim gördün mü?
Hayır, göstereyim rozetimi.
He, görelim bakalım. He. Hava atma dünyası oldu gidiyor.
Hayır, ben belgeyle konuşuyorum.
He. Ben de belgeli konuşuyorum.
Göster belgeyi.
Ay yıldız kapıda duruyor.
Görüyor musun belgeyi?
Ne bu ya? Şaka mı yapıyorsun?
Gösterme, kameraya gösterme, gizli görev.
Bu ne Allah aşkına?
Gizli görev, gizli görev, gizli görev, gizli görev.
Bu ne ya?
Gizli görev.
Gizli görev, gösterme. Şimdi tamam mısın? Görüyor musun? Ağacın yaprağını ben yapıyorum.
Görelim bakalım yarın olsun biraz.
Sen o adamlar sabah 9'da buraya gelmezse başına iş gelecek. Belaya bulaştın sen.
Benim başıma iş gelmez mi?
Sen dünyanın en büyük mafyasıyla konuştuğunun farkında mısın?
Ben o ay yıldızı oradan indirsem dünya titrersiniz ha.
Titrer tabii.
Terörden, mafyadan.
Titrer tabii.
Anladın?
Ben titremem ama dünya titrer.
Takoz kimlik taşıyor, yazık günah olur, harcarım hepinizi, anladın mı?
Allah Allah.
Öyle.
Ben harcanmam.
Ben mecbur değilim oraya.
Ben harcanmam.
Ben mecbur değilim oraya.
Eğer ikimizden birine zarar gelecekse... Bak sen bizim düşmanımız değilsin.
İnisiyatifimle. Anladın?
Hayır, sen bizim düşmanımız mısın?
Sen beni anladın.
Anladım. Sen benim düşmanım mısın?
Heh, tamam.
Değilsin.
Anladıysan sorun.
Bak bizim düşmanımız olursan sen iki taraftan bir tarafın canı yanar. Ama emin ol senin canın yanar. Benim canım yanmaz. Ben günde 10 kere kafama sıkıyorlar, ölmüyorum.
Ben 100 kere sıkıla ölmüyorum.
Bana da 1000 kere sıksa ölmem.
Öldürmeyen Allah öldürmez.
Tabii öldürmeyen Allah öldürmez ama benim doktorlarım da güzel.
Deniz kudurmuş, kudurmuş, kuduz olmuş. Demiş ya adam bulamadım.
Öyle olmaz işte. Sen o denizde kaç tane balık var biliyor musun?
Öyle öyle. Okyanus ne demiş biliyorsun?
Ne demiş?
Gel bir akşam beraber sarmaş dolaş gezelim, flört edelim demiş.
Kime demiş?
Denize.
Denize demiş. Deniz ne demiş?
He. Demiş sen beni boğarsın arkadaş. Boş ver demiş. Bu işler yaş.
Peki biz o denizde kaç tane adam bu? Büyük şehir insanı boğar.
Bu işler yaş demiş.
Yaş değil, yaş değil.
İnsanı yutar demiş.
Yutar dev, evet.
Okyanus yutamaz olur mu? Aklı selahatin yerinde mi senin?
Yutur. Var, içinde tandır var onun.
Ne?
Tandır var, böyle çekiyor adamı içine.
Okyanusa girecek, denize dönecek geriye.
Evet.
Çükü bayram. He?
<laughs>
Niye? Bizim özel gemilerimiz var.
Ya yürü git abi.
Bizim uçaklarımız var, suda yüzüyor uçaklar.
Oo. Kimlerle geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz, sen haberin var mı?
Kimlerle oturuyorsun, kalkıyorsun, yiyorsun, içiyorsun?
Sen bizim kapıcı iktisat okuyordu ha.
Hangi kapıcı?
He. İktisati bilimler mi diyor? Dizi midir? Bilim mi çekiyorlar? Ne çekiyor orada?
Onlar hikaye ya hep.
He?
Hepsi hikaye onların.
Tespih çekiyorlar mı?
Tesbih çeksin, istediğini çeksinler ya. Onlar hikaye, boş onlar ya.
Senin başın belaya girecek yarın sabah 9'da. O adamı buldum buldum bulmadın, senin evini biliyoruz.
He?
Arabanı biliyoruz.
He?
Plakanı biliyoruz.
He?
Seri numaranı biliyoruz.
E?
Çipini biliyoruz.
E?
Her yerini biliyoruz.
Her yerimi.
Evet.
O ay yıldızın arkasını gördün mü sen?
Gördüm. Kapalı gizli odayı da gördüm. Gizli odanın kendisisin. Doğru mu? Seni siyah odadan alırız. Beyaz odaya sokarız. Beyaz odadan alırız. Kırmızıya sokarız. İstediğimiz gibi parmağımızla oynatırız biz dünyayı.
Allah Allah Allah.
Ben
Antipatilere denk geldik ya.
dünyaya bir parmağımla abansam dünya yerinden oynar.
He?
Patlama olur.
Ya sen yapamazsın da biz ilgileniriz konu. Tamam, için rahat olsun.
Ya ben içim rahat değil. Sabah 9'da buraya geleceğim.
Niye rahat değil? Yalancıya mı benziyorum?
Belki beni kandırıyorsun.
İlk kez yaşıyorsun, ilk kez yaşıyoruz. Bizim de ilk kez. Biz nereden bilelim şimdi arkadaşım?
Sen söz vermiyor musun?
Ben alıyor muyum adamları, alamıyor muyum?
Söz veriyor.
Ben herkesi almış mıyım doğdum doğalı?
Söz veriyor musun? Alıyorsun.
Bitmiş.
Ama bu adamlar büyük.
İşte büyük küçük bir şey mi? Balık balıktır. Bak büyük küçüğü mü var?
Var tabi. Ya oltanın ipi koparsa?
Allah Allah. Neyin olsan diyeyim. Yok yerel deprem olacak.
Büyük balık olabilir. Büyük balık denizden tsunami'yi bir koydu mu su altında kalırsın sen.
Olur mu öyle şey ya?
Olur.
Sen dokunmamızı söyledin, biz de dokunmadık. Dedik aile yakınlarıdır.
Şimdi aile işlerine karış.
Ha, he, he.
Senin ailen seni ilgilendirir. Benim ailem beni ilgilendirir.
Tüm dünyayı da ilgilendirmez. Ben de dahil ilgilendirmez çünkü namus olayı sen evinde akşam yatarken kızının yatağına sarktın mı, oğlunun yatağına beni ne ilgilendirir?
İlgilendirmez. Evet. İlgilendirmez.
Apartman apartmana girmiş.
Evet.
Namus olayı olmuş.
Şimdi hırsız olursa karışırsın. Hırsızlık başka.
O konular başka. Zaten bana gelinceye kadar alırlar zaten.
Sen alırlar. Sen adamların mı alır?
Aynı an alırlar. Ve 10 gün önce alırlar zaten. Biz 10 gün önce, 100 gün önce topluyoruz.
Senin adamların mı alır?
Bir tane adam yok ki dışarıda gezen.
E tamam öyle olsun.
Serseri diyebileceğim.
Sabah 9'da görüşelim.
Tamam görüşelim.
Sabah 9'da ben de
Evet.
Görüşelim.
şahidim.
Tüm dünya şahit.
Görüşürüz. Bütün dünya
Tüm dünya şahit olsun
Evet.
şahit.
ya. Ama
Sorun yok.
Evet, buradan bütün fanlara
gelmezse başına iş alırsın.
Utanılacak bir şey yok ya.
selamlar olsun diyoruz. Burası
Ama başına bela
Ne?
33 TVM
alırsın.
Tamam hadi görüşelim ha.
01.
Görüşeceğiz yarın sabah.
Evet.
President Cihangir Kennedy.
Görüşeceğiz.
Tamam abi.
Bütün fanlara şöyle bir el sallayın.
Fanlar da şahidimiz olsun.
Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz tüm dünyaya, Türkiye'ye de.
Kanala abone olmuyorsunuz. Abone olun kanala.
Evet. İlgilenin lütfen, tamam. Konuyla Cihangir Göktaş.